Merhaba sevgili dostlar. Ben Erhan Çelikel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, burada bir kovanımız var. Ee, şimdi bunun katını atacağız Allah izin verirse. Bugün sekiz Mayıs. sekiz Mayıs iki bin yirmi iki. Bu yılın ikinci katını atacağım arkadaşlar. Bir tane kat atmıştık. Şimdi ikincisini atacağız. Bu kovanımızı en son dokuz çıtaya tamamlamıştım. Katı nasıl atacağız? Daha önceki sistemle aynı. Ee, kovanımızı önce kontrol edeceğiz. Ana arımıza bakacağız. Daha sonra alt taraftan ee, üç dört tane çıta kapalı yavru yukarı çekeceğiz. Ana arı ızgarası atmayacağız. Ee, yukarı çektiğimiz çıtaların yerine ham petek gireceğiz. Elimizdeki olan ham peteklerimizden. Kata da e, kasnak koyacağım. Bir e, kapalı yavru, bir kasnak, o şekilde e, bir şeyler yapacağız arkadaşlar. E, videoma geçelim. Evet, kat için şöyle katımızı buraya getirdim. Burada bir tane kasnağım var. Başka kovanlarda bu kasnakları ördürdüm. Bu da Fransız usulü yukarıdan aşağı telleri ve ham peteklerimiz var. Ee, ham peteklerden çıkaralım şöyle yerine, çünkü aşağıdan aşağıdan arı çekeceğiz. Kovan kovanımızı açalım. Ya Allah ya Bismillah. Evet, videomuz çalışıyor mu? Hava sıcak. Güneşten durabilir. Evet, videomuz şu an çalışıyor. Bir gölgelik ayarlamaya çalışayım ben. Şöyle müsaadenizle. Evet. Telefon sıcaktan ısınabilir. Video yarıda kesilebilir. Onun için hava çok sıcak. Şöyle üzerine bir karton koydum. Bakalım. Kartonun biraz faydası olur. Şimdi kovanımı açıyorum arkadaşlar.
Ya Allah ya Bismillah. Evet, gördüğünüz gibi arımız hazır. Dokuz çıta. Bu başta bir tane kasnak var. O kasnağı yukarı alacağız. Şurupluğu sol tarafa alacağız. Arkadaşlar. Şurupluğu sol tarafa alacağız. Şurupluğu almıyoruz. Çünkü şurupluğun altına erkek arı gözü ördürüp erkek arı hasatı yapacağız. Doğal varroa için. Hemen önce şurupluğumuzu bir alalım kenara. Bunu sol tarafı vereceğiz. Şurupluğumuzu alalım. Şöyle koyalım. Şimdi arkadaşlar, şöyle kovanı kısaca bir kontrol edeyim. En son verdiğim ham petek. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabartılmış. İki taraflı. Evet, gayet güzel. Bunu yukarı alabiliriz bence. Ama yok, bu aşağıda kalsın. Anaya kuluçka alanı olsun o. Evet, bir diğer ham peteğimiz. Gördüğünüz gibi çok güzel kabartılmış. Ana arı için petek gözleri hazırlanıyor. Yumurta alanı için. Erkek arı geziyor. Henüz günlük yumurta günlük yumurta göremedim burada. Henüz. Evet, ana buraya gelmemiş daha. Şimdi ilk başta en baştaki kasnağımızı alalım. Bu kasnak bayağı büyümüştür diye tahmin ediyorum. Bu kasnağı direkt arısıyla yukarı alabiliriz arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir kasnağımız var. Ne yapmış bu kasnakta, herhangi bir icraat var mı? Evet. Ana arımız yumurta atmış kasnağa arkadaşlar. Kasnak tam dol dolmamış ama yukarıda tamamen dolduracaklardır bunu. Aşağıda bırakmayacağım çünkü bunu. Yukarıya alacağım. Şimdi yukarıya sıradan gidelim. Hem anamızı görmeye çalışalım. Hem de peteklerimizi kontrol edelim. Biraz üst tarafa nektar getirmişler. Burada ana arıyı göremedim. Günlük yumurta var. Biraz kapalı yavrusu var. Fazla yok. Erkek arılar var yeterince.
Anamız günlüklerini buraya bırakmış arkadaşlar. Buraya full günlük yumurta bırakmış. Burada göremedim ana arıyı. Bu arada oğul eğilimi var mı? Yüzük var mı? Onu da kontrol edeceğiz. Az bir kapalı yavru var. Ana arı burada yok. Göremedik ana arıyı. Hemen bir diğer çıtamıza geçelim. Bunda fazla kapalı yavru yok. Çok az. Onun için bu çıtayı ellemiyoruz. Şöyle kapalısı çok olan bir çıtayı yukarı çekeceğiz arkadaşlar. Evet, şurupluğu en başa koyalım. Buna erkek arı hasadı yapacağız. Şuruplukla. Şimdi bu çıtamızı çekelim. Ya Allah. Ya Bismillah. Evet. Güzel bir çıta. Kapalı yavrusu full paket. Şöyle göstereyim. Bu yukarı alınabilir. Bir ana kontrolü yapalım bunda hemen. Hemen bir ana arı kontrolü yapalım. Burada ana arımız var mı? Herhangi bir yüzük göremedim. İki taraflı full kapalı yavru var. Maşallah. Çıkan gözlere de yumurtayı atmış ana arımız. Burada ana arıyı göremedim. Diğer tarafa bakıyorum. Evet, ana arımız burada da yok. Bunu kata alabilirim. Bu kapalı yavrusu var. Bunu direkt kata alıyorum. Şöyle bir koyalım. Evet. Dışta ham petek var. Bu ham peteği buraya gireceğiz. Kasnağı bu başa alalım. Yanına kapalı yavruyu alalım. Sonra bir tane daha kasnak yapalım. Diğer bir çıtamızı çekeceğiz. Videomuz çalışıyordur inşallah. Çünkü güneş fazla oldu mu telefon ısınıyor ve video duruyor. Artık şansımıza kontrol yaparız videomuzu.
Bugün sekiz Mayıs arkadaşlar. Anneler Günü. Tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun. Evet, burada da güzel bir çıtamız var. Eski bir petek. Bunu da yukarı alabiliriz. Yani bayağı bir eski, geçen seneden kalma. Hem kuluçkalıktaki petekleri de değiştirmiş oluruz. Burada da ana arıyı göremedim. Hemen buraya bakıyorum. Bunu da yukarı alabilirim. Ana arıyı göremedim. Burada da. Bu çıtayı da şunun yanına koyalım. İki kapalı yavru yan yana olsun. Çıta niye düşmüş? Çıtayı kısaltmışız. Düşmüş yere. Evet. Şimdi bir diğer çıtamıza bakalım hemen. Kuluçkaya en az dört tane ham petek gireceğim. Daha bizim burada bal akımı, gerçek bal akımı Haziran'da başlayacak ayçiçeğinden. Şu an doğadan ufak tefek geliyor ama kıymeti yok. Evet. Burada kapalı yavrulu, polenli, ballı bir çıta. Şöyle tutalım. Bismillah. Hemen burada da bir ana arı kontrolü yapıyoruz. Henüz ana arımızı göremedik sevgili canlar. Ana arımızı henüz göremedik. Gördüğüm anda size de göstermeye çalışacağım. Bu da eski bir petek. Bunu da yukarı alabiliriz. Şöyle dikkatlice bakalım ana arıya. Evet, heves memesi var aşağıda. Bir tane heves memesi var. Bunu bozmak istiyorum. İçi boş zaten. Yukarıda da heves memeleri var. İçleri boş. Onları da bozmak istiyorum.
Evet. Bu çıtayı da yukarı alacağım. Ana ızgarası ana ızgarası koymayacağım için ana ızgarası koymayacağım için yani anayı görmesek de sıkıntı olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü arımızı strese sokmayalım çok. Evet. Şu an iki, dört, beş çıta oldu. Burada bir kasnağımız daha var. altı oluyor yukarısı. Bu kadar yeter. Bu kasnağı da buraya koyalım. Şimdi buraya bir ayarlama yapalım arkadaşlar. İki çıtayı da kontrol ediverelim hızlıca. Ana arımız var mı? Yok mu? Ondan sonra kat atma işlemini gerçekleştirelim. Evet, bu çıta yavru sökmüş, polenli. Güzel. Bol polenli. Yavruları da var. Gayet güzel. Burada da yok ana arı. Videoyu bir kontrol edelim. Video çalışıyor mu? Evet, video çalışıyor. Güzel. Sıcak çünkü hava. Son çıtaya bakacağım. Ondan sonra arılarımızı katını yapacağız inşallah. Bu çıtayı da kaldıralım. Ya Allah. Evet.
Son çıtamızda da kapalı yavru var. Yavru sökmüş. Günlük yumurta var. Polen var. Pupa dönemine girmiş. Larvalar var. Ana arımızı göremedik. Evet. Evet. Bu da birinci çıtamız. Şimdi bunu koyacağım. Arkadaşlar. Bunu koyacağım. Buraya bir tane ham petek ikiye. İkiye bir tane ham petek girdim. Kuluçkaya şu kabarmış peteği giriyorum ortaya. Kuluçkaya kabarmış peteğimizi girdik. Anamıza yumurta yumurtlama alanı açıyoruz. Evet, bu kabarmış peteği de yine ortalara girelim. Şimdi buraya da bir ham petek koyalım sona. Bir ham petek de buraya girelim. iki, dört, altı, sekiz. Bir çıtalık yer kaldı. Ona da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ham petek. Şu araya da bir tane. Yok, bu araya girmeyeceğim. Bir ham petek de en başa gireceğim arkadaşlar. Evet. En başa da bu ham peteğe gireceğim. Arımızın yoğunluğu güzel. Bunları kabartacaktır. Evet. Evet arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz çıta oldu. Ham petek, ham petek, ham petek, ham petek. dört tane ham petek girdim. Yukarıya bir, iki, üç, dört tane çıta çektim. Bu ham peteği alalım, başka kovanımıza verelim. Şimdi bu şekilde ana arı ızgarası atmadan katımızı koyacağız. Evet, sistemim bu. Ham petek, kapalı yavru, polenli, ham petek, kapalı yavru, kabarmış ana için yumurtlama alanı, kabarmış petek, kapalı yavru, kabarmış petek, yok, ham petek, kabarmış ham petek. Bu şekilde katımı üzerine koyuyorum arkadaşlar. Evet. Yukarıda da bir tane kasnak var burada. Kapalı yavru, Fransız usulü karakovan, kapalı yavru, kapalı yavru kasnak. Bu şekilde yukarısı iki, dört, altı çıta, aşağısı dokuz çıta. Bu şekilde kovanımı kapatıyorum arkadaşlar. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Evet. Şöyle göstereyim size.
Yoğunluğu çok. Sesten anlıyor musunuz bilmiyorum. Evet, kovan düzeni bu. Alt taraf tamam. Ana arı ızgarası yok. Ee, kasnak. Kapalı yavru. Kapalı yavru. Kasnak. Yani karakovan. Kapalı yavru. Kasnak. Bu şekilde yukarıda. Arı güçlü. Bu petekleri kabartacaktır. Herhangi bir besleme yapmıyorum. Nektar akımına daha bir aya yakın var. Haziran ayında ayçiçekleri daha yeni çıktı. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.